Ustaların tercihi İzeltaş'ta Usta İş Sohbetler'de karşınızdayız. Bugün yan keski grubumuzla birlikteyiz. Levent abi, ne yapacağız?
Ne yapacağız? Yine testlerimizi yapacağız ama bu testlerin tamamını insan sağlığı için yapmayacağız. Bazılarının yapılmışları var. <laughs> Oradan da göstereceğiz. Sonuç olarak bunları nasıl kullanmamız ya da kullanmamamız gerektiğiyle ilgili daha önce bilgiler vermiştik. Burayı biraz daha genişleteceğiz. Önce elektrikhaneye geçeceğiz. Orada bir kablo testimiz var. Daha sonraki testleri burada yapabiliriz zaten. Tel kesme işlemleri yapacağız. Üzerine darbe almış ya da deforme olmuş ürünlerden de örneklerimizi göstereceğiz.
Tamam, deform olmuş ürünlerden de üzerinde konuşurken zaten daha rahat açıklarız diye düşünüyorum.
Evet.
O zaman gidelim.
Tamam. Şimdi size yapmamanız gereken başka bir şey daha anlatacağız. Enerji altındaki herhangi bir kabloyu hiçbir aletle kesmeyin. Mutlaka kabloyu kesmeniz gerekecekse, kabloyla işlem yapacaksanız önce enerji olmadığından emin olun, fişini çekin, daha sonra yapmanız gereken işleme başlayın. Gördüğünüz gibi test için bile olsa biz fişe takılı herhangi bir ürünü kesmiyoruz. Siz de bunu sakın denemeyin.
Evet abi, elektrikhanede de aslında bir örnek gösterdin ama ben şeyi sormak istiyorum. Şimdi biz ürünümüzü bin volta kadar test ediyoruz ama orada kesmedik.
Düzeltiyorum, biz bin voltun üzerinde test ediyoruz. Senin ve izleyicilerimizin hatırlaması için bin voltla ilgili videomuzun linkini de şöyle bırakalım. Sen de bir izle.
Tamam, ben de bir tekrar hatırlayayım.
Evet.
O zaman niye akım varken kullanmadığımızı bir açıklarsan.
Şimdi bizim ürünümüz bin volta dayanıklı bir ürün ama bu akım altında kullanacağımız anlamına gelmiyor.
Doğru.
Çünkü kısa devre yaptırıyoruz bu durumda. Daha önce elektrikhanede test ettiğimiz gibi mutlaka ürünün fişten çekilmiş olması bizim için en ideal şartlar.
O zaman hep bahsettiğimiz gibi akım altında herhangi bir ürünü kullanmıyoruz.
Doğru. Önce insan sağlığı, tüm şartları stabil hale getirmemiz gerekiyor.
bin volt olsa daha iyi.
Dahil.
Peki onun haricinde ne gibi hasarlar veriyoruz ürüne?
Dediğim gibi birinci hasarımız akım altında kullanıp kısa devre yapıyoruz. Ark yaptırabiliyoruz. Bu ağzı bozar.
İkincisi, kesmememiz gereken sertlikteki telleri yine bunlarla kesiyoruz. Bu yan keski grubunun çeşitlenmesi, kerpeteni, tel kesici makası vesaire olmasının sebebi de her bir ürüne göre farklı bir kesim yapabiliyor olmamız.
Daha önce tanık olduğumuz gibi bazı hasarlı ürünler önümüze geliyor. Çok tanıdık olduklarımızdan bir tanesi ürün kesmediği zaman kafasına bir cisimle vuruyorlar.
Şimdi şöyle, zaten ben onları hazırlamıştım.
Levent abi her zaman gibi hazırlıklı.
Her zaman. Şöyle örneklerimiz var iade gelen ürünlerimizden.
Arkadaşlar biraz hasar almış.
Gördüğün gibi çekiçle darbe vurulmuş ürünlerimiz.
Ya da çekiç olarak kullanılmış da olabilir mi?
İade gelen ürünlerden biz kullanım hatalarını ve kullanım şartlarını çok net görebiliyoruz. Normal kullanım şartı dışında kullanılmış, çekiçle vurulmuş, ark yapılmış, kaynak yapılmış gibi ürünler otomatikman garanti kapsamı dışına çıkıyor.
Peki abi o zaman birlikte söyleyelim mi? Bu şekilde aletlerimizi kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Her ürünümüzde konuştuğumuz gibi kullanıcı hatasından dolayı arızalanan ürünlerimiz garanti kapsamına girmiyor. Levent abi o zaman burada yapacağım bazı şovlar var. Ben birkaç alet gördüm ekstradan.
Şov, ona biz şov demeyelim, e, kesme ile ilgili birkaç ufak bilgi verelim. Piyasadaki en büyük yanlışlarımızdan bir tanesi, her şeyi yan keskiyle kesmeye çalışıyoruz. Ben birkaç tel örneği getirdim ki bunlar sert teller. En küçüğünden en büyüğüne, kablosuna, ince kablosuna, her şeye varana kadar arkadaş elindeki tek ürünle bu işi halletmeye çalışıyor. E bu da ürünün çok daha çabuk deform olmasını sağlıyor. Yani bizim en çok kullandığımız yan keskimiz, ağır tip yan keskimiz. Normal ince sert bir teli bizim kendi ürünümüzle, şöyle döneyim,
Şeytan doldurur.
kesebiliriz. Hiçbir sıkıntımız yok. Biraz daha kalın bir sert teli daha zorlanarak belki keseriz ama bunu önermiyoruz çünkü zorladıkça ağzını ezmeye başlıyoruz. Ya ağır tip yan keskimizle, ya kerpetenimizle ya da bizim tel kesme makaslarımızla bunları kesebiliriz.
Kullanıcılarımızı aydınlattık diye düşünüyorum. Bu hafta da bizlerle birlikte olduğun için çok teşekkürler Levent abi. Zaten sana da çok alıştı izleyicilerimiz. Senin verdiğin bilgiler onlar için önemli oluyor. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.